Hmm.
Hop hop sallıyorum bakalım sallıyorum.
Oraya hadi bakalım hadi bakalım. Hobidik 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 çok güzel oldu.
Ya, bu sesler de ne böyle ya? Bu sesler de ne böyle?
Hop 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 hop.
Ne yapıyor yine bunlar? Uf ya, bir bakayım ben bunlara, yine ne yapıyorlar acaba? Sabah sabah bir sürü ses çıkartıyorlar.
<laughs> Hadi bakalım şöyle dans edelim bakalım hobi.
Ya ne yapıyorsunuz siz burada?
Hop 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 hop.
Ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Uyuyorum, görmüyor musunuz?
Ee, gel gel sen gel bakalım şöyle koş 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 şöyle dur.
Ya a, a, ne oluyor Gürol, ne yapıyorsun?
Heh. Dans et dans et dans et. Aç dans et dans et dans et.
Ya dans mı edeyim? Ne oldu? Niye dans ediyorum? Al ediyorum işte, ne oldu?
Şöyle.
Hop yaranamadım yavrum yaranamadım. Ben sana yaranamadım. Hop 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 hop.
Ya üf Tombiş, saçma sapan hareketleriniz var ya. Allah Allah ya. Kahvaltıyı hazırladınız mı? Ben çok açım.
Kaydı tamamladın Tomuş değil mi?
İyi tamam hadi bakalım hadi.
Evet kaydı tamamladık Gökçe.
Ya ne kaydı?
Seni şimdi TikTok'a atacağız.
Siz neyden bahsediyorsunuz? Sakın beni TikTok'a falan atmıyorsunuz. Kendi saçma sapan hareketlerinizi atın. Neyse ben kahvaltı hazırlamaya gidiyorum.
İyi tamam hadi.
Ay çok açım gerçekten bugün. Mısır gevreği yiyeceğim ve yanına çok güzel bir omlet yapacağım. İşte kahvaltıyı hazırladım. Peynir, mısır gevreği, bal ve çayım da hazır. E, omletim de hazır. Hadi gelin bakalım hep beraber kahvaltıya oturalım.
Ya ben kahvaltı yapmak istemiyorum. Çünkü biz sabah Tombiş'te bir şeyler atıştırdık.
Ya neden söylemiyorsunuz?
Çikolata.
Ya sabah sabah çikolata mı yenir? Allah Allah, burada ne güzel çok sağlıklı bal var.
Nutella ekmek ya biz bunu yemeyeceğiz.
Evet yemeyeceğiz.
Ya Tombiş saçmalamayın. Ya ne güzel sağlıklı sağlıklı hazırladım. Yesenize işte.
Ya biz yemek istemiyoruz. Biz Tombiş'te yedik ya işte Gökçe ya. Sonra yeriz.
Of, ne haliniz varsa görün o zaman. Aa, bunlar da ne? Aa, ne oluyor be? Bu kapı da niye böyle çalıyor? Hop, ne oluyor Gürol? Bunlar da ne böyle ya?
Aa, e, bilmiyorum ki.
Allah Allah, kim çalıyor kapıyı alacaklı gibi? Ha, ya tamam açtım işte. Ne var, ne istiyorsunuz? Siz de kimsiniz?
Ula oğlum, ula oğlum Gökçe çıktı lo, görüyorsunuz mu?
Evet evet görüyoruz görüyoruz. Aa, Gökçe bizimle lütfen fotoğraf çekin.
Ha?
Evet ya, lütfen benimle fotoğraf çekin. Ben senin hayranınım lütfen.
Evet ya lütfen lütfen. Evet lütfen benimle fotoğraf çekin lütfen yalvarırım.
Ya tamam, bir sakin olun. Ben neden sizinle fotoğraf çekineceğim?
Aa.
Ben sıradan bir insanım işte.
Ula oğlum nasıl sıradan bir insansın lo? E, seni ben TikTok'ta gördüm. Vallahi çok güzel dans ediyorsun ha. E, e, benimle sevgili olursan e, sana hayatı yaşatırım. Vallahi senin altına araba alırım, ev alırım. <laughs>
Ya saçmalamayın, benim sevgilim var, tamam mı? Ayrıca ne TikTok videosu? Gürol, bunlar hangi TikTok videosundan bahsediyor? Sakın bana sabahki videoyu attığınızı söylemeyin. Sakın diyorum size.
Tombiş yürü yürü yürü. Yürü Tombiş arkana bakmadan yürü.
Gelin dedim buraya, mahvedeceğim sizi.
Koş.
Ne yapacağız şimdi bu kadar insanla, ne, nasıl başa çıkacağız? Allah Allah ya, hemen kapıyı kapatmam lazım. Hadi herkes evlerine dağılıyor.
Lütfen, lütfen benimle fotoğraf çekin.
Kimseyle fotoğraf çekinmeyeceğim.
Yalvarırım lütfen.
Üzgünüm, ben ünlü falan değilim lütfen.
Lütfen benimle fotoğraf çekin. Bir kere öpsem lütfen seni yalvarırım, çok hayranım ben sana.
Ya kimse beni öpemez, izin vermem böyle bir şey, tamam mı? Allah Allah, şöyle kapıyı kapatayım. Allah'ım ya Rabbim Bunlar da ne böyle? Var ya seni mahvedeceğim Tombiş. Hep senin başının altından çıkıyor. Hadi bu çocuk.
Ya ne yapayım ben?
Hadi bu çocuk Gürol. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun?
He?
Allah'ım yarabbim ya.
Ee, ya Gökçe ya ne bileyim patlayacağını. Tombiş kaç izlenmiş baksana bir telefondan.
Dur bakayım. Oha!
Kaç izlenmiş?
Yok.
Kaç izlenmiş?
Yok.
Ya ne oldu Tombiş? Kaç bin izlenmiş? Söylesene.
Söylemem ki.
Ya Tombiş Allah senin cezanı vermesin. Sil şu videoyu hemen dedim sana.
Tamam ya. otuz beş milyon izlenmiş.
Ne? otuz beş milyon mu?
Yuuu.
Of Tombiş mahvedeceğim sizi ya Allah'ım yarabbim.
Aa, ya bana ne vuruyorsun? Benim ne suçum var?
Bir de yemeklerimi bitirmişler. Zaten şu aralar para sıkıntımız var biliyorsunuz. Elektrik faturasını bile ödeyemeyecek durumdayız. Niye bu kadar şey harcamalarınıza dikkat etmiyorsunuz Allah aşkına? Bütün hepsi bitirmiş.
Aa, aklıma bir fikir geldi benim.
Ha, ne oldu? Fikir mi? Ne fikri? Neyden bahsediyorsun? Tombiş yavaş ye diyorum. Paramız yok artık diyorum sana.
Oh.
Anlamıyor musun?
Doydum ben de. Dur ya. Dur sucukluğumu da edeyim şunu. Yam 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 yam.
Uf, neyse ben bugün de aç kalayım.
Gökçe.
Ha, ne oldu bakalım Gürol?
Aklıma bir fikir geldi. Bunlar senin olsa olsa çok hayranın, öyle değil mi? Senin için ölürler bile.
Hmm, evet yani hayranımlar. Ne olmuş yani?
Aslında onlarla parayla fotoğraf çekinsen nasıl olur?
Ha, parayla fotoğraf mı?
Sarılmayla. E ne bileyim belki sarılırlar sana. Ondan sonra para alırsın. Mesela sarılma on T L, fotoğraf çektirme beş T L. Ne dersin? Çok para kazanırız bu sayede.
Ha, aslında mantıklı fikir. Yani böylece çok paramız olur. Öyle değil mi?
Ee, evet bence de. Hadi gidelim yapalım o zaman.
Ama dur.
Tamam hadi o zaman standı kurarım.
Buradan çıkamayız. Dur.
Ha, ne yapacağız Tombiş?
Şimdi değil. E, maske takmamız lazım.
Aa maskeler. Bekle ben hemen geliyorum burada. Maske alıp gidiyorum.
Tamamdır hadi bekliyorum. Tombiş böylece çok zengin olabiliriz öyle değil mi? Yani paramız olur. En azından elektrik faturasını öderiz.
Geldim.
Hadi ver bakalım.
Ee, şöyle ben şimdi al bakayım maske senin. Al bakayım Tomuş. Aa Tomuş olmaz ki. Tombiş'in kafası kocaman. Şöyle giyelim bakalım.
İyi tamam hadi bakalım. Taktım ben de. Hadi çıkalım bakalım buradan. Ee, şöyle çıkalım çıkalım tanınmayayım tanınmayayım. Ha, şöyle çıkalım. Hadi bakalım siz durumu anlatın Gürol tamam mı? Hepsi standta buluşsun.
Tamam tamam. E, sen git uzaklaş uzaklaş. Koş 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 koş.
Tamam tamam hadi gittim ben.
Tomuş sen de git bakalım.
Oh.
Gökçe'ne git. Koş koş sen de.
Şöyle hemen gitmem gerekiyor. Arkadaşlar ya duruma bakın.
Hey millet millet beni dinleyin. Beni dinleyin.
Sen kimsin be? Biz seni neden dinleyeceğiz? Evet sen kimsin? Biz seni neden dinliyoruz?
E, siz benim boş verin kim olduğunu. E, ben daha demin Gökçe'nin gizli bir bilgisini öğrendim.
Nasıl yani? Nasıl öğrendin?
Gökçe şurada ileride e, şelalenin oraya bir tane stand kuruyormuş. beş T L fotoğraf, on T L kendine sarılıyormuş, biliyor musunuz? on T L sarılıyorsunuz, beş T L fotoğraf. Gerçekten mükemmel bir şey. Ben daha demin gittim, beş T L fotoğraf çekindim.
Oo nerede nerede?
Aa, nerede? Hadi gidelim çocuklar. Evet hadi gidelim.
E, nerede mi? E, şurada ileride. Ama bekleyin şu anda e, kapattı dükkanı. beş dakika açacakmış ama haberiniz olsun.
Tamamdır bakalım. Hadi beyler gidiyoruz o zaman beş dakikaya. Evet hadi gidelim.
Hadi bakalım görüşürüz. Ben orada gidiyorum. Bay bay. Yaptım işi.
Evet, standımız artık kuruldu. Ben burada bekliyorum. Umarım en kısa zamanda gelirler. Gürol, sen söyledin değil mi gelmeleri gerektiğini?
Aha, evet evet söyledim. Bütün herkese söyledim. Hepsi var ya dedi ki para veririm dedi. Hatta on defa sarılırım dedi. on defa sarılma yüz lira eder. Vallahi bu şekilde zengin olacağız biz, biliyor musun?
Oo. <laughs> Evet, gerçekten de öyle olacak. Hadi bakalım, ben burada bekliyorum gelmelerini. Tombiş yiyip durma şunları artık.
Gökçe'yle fotoğraf çekinmek istiyoruz.
Gökçe'yle fotoğraf.
Gökçe'yle fotoğraf.
Gökçe'yle fotoğraf. Ulan Gökçem neredesin sen? Benim gülüm neredesin?
Oh, hepsi geldi Gürol. Ya Gürol, senin o kafandaki saçma şey de ne öyle?
Ya ben e, buranın şeyim, e, yöneticisiyim Gökçe, tamam mı?
<laughs> İyi, tamam.
E, evet bakalım efendim, hoş geldiniz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Benim ismim Hakan.
Hakan Bey hoş geldiniz. Siz sarılma mı yoksa fotoğraf mı istersiniz?
Ee, ben, ben hem sarılma hem de fotoğraf alayım.
Tamamdır efendim.
Oo.
Gökçe sen burada dur. Ee, tamamdır efendim.
Tamamdır.
Ben şöyle sizden paranızı alayım.
Arkadaşlar ikisini de istedi, çok şanslıyız. Gürol ne kadar verdi?
Alın bakalım şöyle paranızı veriyorum. Toplam on beş T L öyle değil mi?
Evet efendim. Toplam on beş lira şöyle alayım. Efendim on iki lira verdiniz ama siz bana. Devamını versene bak. Vallahi çekinmem yoksa fotoğraf. Çekti, çektirmem yani fotoğraf. Hadi ver bakayım.
Tamam tamam verdim verdim. Alın alın. Ee, on beş lira tamam değil mi?
Tamamdır bakalım.
Evet Gökçe artık fotoğraf çekinebilirsin.
Hadi artık fotoğraf çekiniyorum. Sen bizim fotoğrafımızı çek istersen Gürol, tamam mı?
Evet evet fotoğrafıcı geldi çok mutlu olurum Gürol.
İyi tamam, şöyle ben sizi çekeyim. Bana doğru bakın. Peynir değil.
Beğenin.
Peynir.
Çıkırt çektim. Tamamdır. Şimdi sarılabilirsin.
Tamamdır, hadi gel bakalım, şöyle sarılayım sana. Ha, tamam, bir de şuradan. Tamamdır bakalım, teşekkür ederim. Sen artık gidebilirsin.
Teşekkür ederim. <laughs> Çok mutlu oldum. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz bakalım. Of of güzel güzel.
Tamamdır Gürol.
on beş lira şöyle koyalım.
Yoy amca kaşıdan bana paya versene. Ben manitamla buluşmaya gideceğim.
Tomiş dur ya, şu an ne manitası ya, Allah Allah.
Uf Tombiş saçmalama, neyse kasaya paraları koyalım bakalım.
Evet. Sıradaki kişi kim gelsin?
Evet, şöyle kasaya bakayım, tam on beş liramız olmuş. Sıradaki kişi siz misiniz bakalım?
Evet evet benim. Sıradaki kişi benim.
Ne yapmak istiyorsunuz söyleyin, fotoğraf çekinmek mi yoksa sarılmak mı?
Sadece e, fotoğraf. Çünkü çok param yok benim. Sadece fotoğraf.
Tamamdır, çık bakalım Gökçe, ben parayı alayım. Çık şuradan sen, çık ya. E, ver bakayım sen şöyle bana parayı.
Alın bakalım. üç, e, dört, e, bir de beş.
Tamamdır. Şöyle kasaya koyayım. Evet Gökçe'ye fotoğraf çekinebilirsin. Şöyle alalım paraları.
Tamamdır Gürol, hadi çek sen bizim fotoğrafımızı.
Oh, çok param var.
E, aa, evet çok güzel olur. Ben şöyle size bu kamerayı vereyim Gürol Bey. Siz bizim fotoğrafımızı çekin.
Tamamdır. O zaman Gökçe şöyle bakın.
Peynir deyin.
Peynir.
Peynir. <laughs> Tamamdır.
Çıkırt. Çektim. Hadi bakalım görüşürüz sana.
Evet.
Al bakayım ben sana şu telefonunu vereyim de.
Ha, e, hadi görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Rica ederim.
Ha.
Hadi bakalım o zaman sıradaki kişi gelsin.
Ha, merhaba, e, merhaba. E, nasılsın bakalım Gökçeciğim? İyi misin lo?
Teşekkür ederim, gayet iyiyim. Ee, peki sen sarılmak mı istiyorsun yoksa fotoğraf çekinmek mi?
E, seninle ben üç tane fotoğraf çekinmek istiyorum. Bir de sarılmak istiyorum. Toplam yirmi beş lira veririm, değil mi?
Oo, evet yirmi beş lira oluyor galiba. Ee, üç kere sarılmak, e, bir tane fotoğraf çekinmek mi?
E, o zaman ben Gürol'a vermek istemiyorum. Ben sana vereceğim. E, al bakalım sana şöyle. Ya üç tane fotoğraf, bir tane sarılma. yirmi beş T L.
Tamamdır o zaman. Evet yirmi beş lira. Tamamdır, ben aldım parayı. İşte tamamdır bakalım. Hadi bakalım sen şimdi gel fotoğraf çekinelim Gürol. Sen bizim fotoğrafımızı çek.
Ula Gürol al bakayım la. Çek bakayım oğlum bizim fotoğrafımızı.
Bak gayret de bile olsa vallahi kafanı vururum senin. Düzgün konuş lan benimle.
La oğlum ne oluyor hayırdır?
Ya Gürol çek şunu, hadi hadi dedim, kavga etme.
Bak.
Paraya ihtiyacımız var.
Tamam. Şöyle bir fotoğraf.
Ee, peynir.
Çıkırt çektim. Bir de şöyle çekeyim.
Peynir. Tamamdır bakalım.
Şöyle bir de şuradan. Çıkırt. Bunu da çektim. Bir de şöyle çekeyim sizi. Bakın bana.
Tamamdır.
Şöyle. Çıkırt çektim. Bir de sarılacaksınız.
Evet hadi gel bakalım sarılalım seninle şöyle. İşte bu tamamdır.
Ula oy ula vallahi çok mutlu oldum oğlum.
<laughs> Tamamdır o zaman.
Akşam müsaitsin beraber yemek yiyek mi Gökçe, ne dersin?
Şey maalesef yemek yemiyorum. Sadece fotoğraf çekiniyorum. Ee, bir de sarılma var. Hadi bakalım görüşürüz.
Ay, hadi bakalım görüşürüz. Oo, çok mutluyum vallahi lo.
Tamamdır o zaman.
<laughs>
Artık sıradaki kişi gelebilir. Hadi bakalım sıradaki kişi, sen ne yapmak istiyorsun?
Merhabalar. E, Ben sadece sarılmak istiyorum sizinle. Sarılacağım.
Tamamdır sarılalım, hadi gelin bakalım şöyle. Ha, tamamdır.
Dur dur dur.
Ha, aa doğru, parayı unuttum ben.
Para. İlk önce para ya.
Hadi bakalım sen parayı ver bana.
Ee, tamam. Ee, ne kadardı? on T L. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
<laughs> Tamamdır bakalım.
Bir lira da bahşiş.
Aa, teşekkürler gerçekten. Hmm, şöyle sarılalım. Tamamdır, şöyle de sarıldım.
Oo, çok mutlu oldum.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz.
<laughs>
Kendine iyi bak. Tamamdır, sıradaki kişi gelsin o zaman. Siz ne yapmak istiyorsunuz?
Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Ee, ben buradayım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
He, şey ben buradayım yalnız.
Ha?
E, buradayım.
E, pardon. E, Gökçe, nasılsın?
Oğlum ne diyorsun lan sen? Ben Gökçe miyim?
Ee, benim Gökçe, ben buradayım.
Ha?
Ha, sesime gel. İşte buradayım. Senin gözün görmüyor mu?
Aa, sarılalım seninle.
Ulan git buradan manyak, ne diyor bu?
Aa, ne oluyor ya Gökçe? E, pardon, buradasın.
Ya Gürol, bunun kafası bir garip gerçekten ya.
E, şurada.
Ay vallahi çok kötü kokuyor aynı zamanda.
Lan bana bak lan. Lan bana bak. Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan burada?
Bir şey yapmaya çalışmıyorum. Fotoğraf çekeceğim abi.
Tamam tamam.
Bizi fotoğraf çek.
Hadi gel bakalım.
Şöyle para vereyim.
Fotoğraf çekelim. Ha parayı ona değil, parayı bana vereceksin.
Para verdim. Hayır bana vermeyeceğim parayı. Ona vereceksin ona. Ulan sen nasıl bir insansın ya? Ha? Oğlum Gökçe nerede? Gökçe.
Ya ben buradayım buradayım.
Bak burada burada bak burada.
Niye görmüyorsunuz beni?
Bak burada.
Ha tamamdır.
Hemen alayım şöyle ben senin paranı. Oo.
Tamam hadi gel bakalım. Fotoğrafımızı çek bakalım Gürol istersen. Ha,
Al bakalım Gürol, çek fotoğrafımızı.
aa.
Peynir. Seni çok seviyorum Gökçe.
Oğlum vallahi döverim lan seni.
Ya Gürol, aa, Gürol dur ya, dur dur.
Döverim seni.
Gözünü görmüyor adam.
Aa!
Tamam. Ay bu başımıza bela olacak.
Yürü lan.
Neyse yeterince para topladık zaten.
Yürü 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 hadi git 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 git.
Ay şuna bakın ya.
Git git git.
Nasıl da götürdü.
Kovdum Gökçen'i. Kovdum onu.
Uf iyi tamam yani. Neyse yani bize bu kadar para yeter. Neyse canım ailem, bugünkü maceramızın sonuna geldik görmüş olduğunuz gibi.
Hemen fotoğraf çekemeyeceğim mi?
Aa, seninle sonra çekinelim olur mu? Ben artık çok yoruldum. Neyse arkadaşlar bizler de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Ve şu anda ekranda iki tane video çıktı. Haydi bakalım canım ailem, o videolara tıklamayı sakın unutmayın olur mu? Sizler de bizim ailemize katılmak istiyorsanız abone de olun. Görüşürüz ve bay bay.